Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz şu at gibi Minecraft ama hard mod. Kalpler şey olmayabilir. Kalpler neyse işte hard mod değil de hard mod gibi yapacağız. Yani öldüm mü gideceğiz abi. Hard mod olmasa da. İnşallah elim yeniden doğma basmaz. Ha, sonunda Allah'ım güzel bir yer çıktı. Arkadaşlar ben koyunları pek bulamayacağım için ilk önce bir koyunları kesem. Kesem. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel lan. İşkence. Hayır. Oyun benim hayatım. Hayatım abi. Odunu hemen buluruz da. Bu oyunu ben asla bulamıyorum. Gel gel gel. Gel ben. Ya ben arkadaşlar <laughs> özür dilerim. Ya, hayvan yemek yiyordu, yazık ya. Neyse, hak ettiğini alabilir. Her şey insan için. Sonra köpek besleyeceğim tabi. Domuz haramdır. Şu şimdiden yemeğimiz çıktı abi. Şimdiden yemeğimiz çıktı arkadaşlar. Evet. Odunlarımızı kıralım. Odunlarımı kırarken like atmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ben bu odunları kırıp geliyorum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, odunlarımı kestim. Şimdi bu ağaca gidiyorum. Gene sizi duraklatacağım. Çünkü video uzun oluyor ona göre. Arkadaşlar bu ağacı kestim, hala devam ediyor. Boyum da yetmediği için alamıyorum. O zaman arkadaşlar cam yapabilirim. Burada kum bol. Şimdi burayı keselim. Gelin arkadaşlar şuraya biraz düzleştirme yapalım. Evet. Şuraya falan yapalım evimizi. Bak şurası en güzel abi. Bak. Temiz. Şunu da al abi. Şunları al abi. Aha ağaç. Ağaç çok gerekli. Tamam. Şimdi çık lan buradan. Buradan. Heh. Şimdi bunları hemen 64 mü? Bir stek oldu abi. Bir stek oldu. Bir stek de yapabiliriz ha. İnşallah yapabilirim. Arkadaşlar ben evimizi tasarlayıp geliyorum. Yetmezse ağaç kazmaya devam.
Arkadaşlar şu kadar yaptım da odun yetmedi ya. Biraz büyük yapmaya çalış. Orayı ben mi kazdım? Oha ya, burayı kim kazmış? Ayı gibi kazmış. Abi Dix yaşayan mı diyeceğim de hardcore. Aynen, hardcore olmasa şimdi gidip o balı kırardım. Tabi ileride daha manyak şeyler yapacağız. Dinozora, ay ejderhaya teke tek tahta kılıç da saldırıcı. <laughs> Hardcore işte. Kaç harfliydi hardcore? Bilmiyorum ki. Heh, bitti. Yeter inşallah. 24. 24 yeter inşallah. Çünkü ben evimiz nerede? Ha, orada. Arkadaşlar evimizin yerine bak. Ev çok büyük. Abi şunları alam, ne olur ne olmaz. Bakın odun çıktı. Abi neden bu kadar? Neyse ormana. <laughs> Ormada fayda. Oğlum bu arada ben evi unuttum lan. Lan evi unuttum abi. Bu ne biçim iş ya? Koskoca adam evini unutuyor. Ya başka adaya mı geçtik lan? O videoyu silip tekrar izleyeceğim. Abi nerede bu lanet olası ev? Ha? Nerede bu ev? Aha bak. Arkadaşlar hatırladınız mı? Mal gibi kesmiştim. Evet. Yaklaştık arkadaş. Arkadaşlar ben acıkarak öleceğim. Ha orada bakın, gördünüz mü? Ya vallahi bu evi kaybettim ya. Nasıl kaybettim oğlum ben bu evi? Çıplak ev. Evi kaybettim ya. Gel bakalım. Hadi bakalım. 10 odunla yapamayız ha. Abi 10 odunla yapamayız. Yaptık mı? Bekle arkadaşlar. Evet şöyle yaptım. Tek çatı kaldı. Tek çatı kaldı. Bir de açlık kaldı ya. Maalesef arkadaşlar. Yiyeceklerimizi burada tüketmek zorundayız. Bu kadar biriktirmiştim. Ya bak yani durum. Hacı durum. İki tane nasıl kalıyor ya? Nerede olan? Bu Minecraft'ın ben böyle Minecraft mı olur? Şimdi birazdan acıkacağım zaten.
Arkadaşlar bu arada kötü konuşuyorum çünkü hastayım. Gördüğünüz gibi burnumu çekiyorum. Grip. Grip çok yayıldı. Sizin aileler nasıl? Bizimki iyi yani. Bizimki tohum gibi. Tohum nasıl ya? Nasıl? Arkadaşlar bakın. Bunu da çatıyı bitiremeden vallahi hardcore'u bırakırım. Hardcore ne? Oyunu bırakırım oğlum. Eğer çatı yetmezse. Geçen gün çatı bitti. 1.16'da. 1.16 oynuyordum o zaman. Sonra bir baktım. Ana çatıyı tamamlamamış. Direkt 1.16'yı 1.19'a geçtim. Öyle garip garip bir anım vardı. Hatta bugün oldu. Tamam hadi. 99 9. Arkadaşlar her yere ağaç dizeceğim inşallah. Evet. Evet. Tamam bitti. Tohumu. Oha. Lan tavuk ışınlandı. Arkadaşlar hayret, hiç acıkmadım. Neredeydi bana? Acı acıkmaya başladım ama. 36 yeter mi? Yeter mi 36? Arkadaşlar oyuna ilk önce çimenle başlıyormuşuz. Biz de odunla başladık. Direkt ağaçla başladık. Odun kafa olduğumuz için. Abi! Abi ne olur abi! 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 <laughs> Ağzına sıç. Ya bir tane bile hile yapmak yok mu bu oyunda? Arkadaşlar. Ya ben hardcore'dum bitsin yeter ya, bu ne? Ya çok gıcık kaldım. Sinirleniyorum ben arkadaşlar. Herkeste olan bir şey yani. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Lütfen gece olmasın. Lütfen. Ev yapmadım. Bacayı yapmadım. Lütfen. Lütfen. Creeper gelecek. Creeper gelince hardcore bitecek he. Evet arkadaşlar. Hardcore'um bu kadardı. Abi. Abi neden bu kadar hızlı gece oluyor? Neden? Neden? Sorun ne? Ya neden? Aman. Ne şey. Tövbe tövbe. 24. 24 yeter mi? Yeter. Yeter hocam. Hocam. Hocam.
Barınağımız hazırsa hazır. Hazır. Ah, kapı, kapı, kapı. Hazır. Amca. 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 Oh, lan. Lan. TV'de Recep İvedik kedi çıktı. E biz neyle yatacağız? Aha, odunumuz var. Ay şeyimiz var, yünümüz var, odunumuz da var. Yaparız o zaman bir yatak. Ama biz yatak. Hadi sabah olmasını bekleyelim. Ne? Hangi canavar o? He abi. Evet abi. Creeper! Ya neden? Ya yatağımı da yaptım. Kılıç yapacağız arkadaşlar. Bugün canavar. Creeper. Ah! Ananı avradını <laughs> Ya neden ya? Ya bir gidin ya. Ulan hardcore'da yeni başladım. Ya bu ne biçim iş? Evin içinde örümcek am. Vallahi sinirleniyorum artık ha. Hardcore hardcore. Vay anasını satayım. Ne biçim o oyunmuş ya bu. Ah! Sikerim. Tövbe tövbe ya. Hardcore'da mı bitiriyorlar? Zombi sürüsü oğlum, bekle ya. Arkadaşlar hardcore'um bitiyor. Bay bay. Abi her şey bitti. Abi evi sağlamlaştırdım da. Allah'ım teşekkür ederim. <laughs> Arkadaşlar. Baksanız arkadaşlar. Dün ne biçim kavga çıktı. Dışarı bakın.
Kapat abi şurayı. Oğlum ben bir daha Creeper. Oyunda niye Creeper var ya? Creeper öldüreceğim seni ya. Oğlum. Arkadaşlar çimen kazarken bile Creeper geldiğini sanıyorum. Artık o değil. O kadar deli oldum. Dün amba savaşı vardı ya. Ne biçim hardcore bu? Birinci bölümden ölüyorduk abi. Abi birinci bölümden ölüyorduk. Neyse. Kapat şurayı. Tamam. Güzel. Tamam. Abi ne biçim saldırıydı bu ya? Hayır. Hayır geldi Creeper patladı. Tamam. Creeper olur. Olur olur yeriz. Ama bekle. Çatıya bir şey olmamış değil mi? Oğlum çatıyı taş gibi yapmışız. Ya vallahi savaşayım derken ölecektik ya. Aa, bu ne biçim oyun? Tabii oyun böyle olmalı. Gerçekten. Ama yani ama çok savaştık. İlk bölümden arkadaşlar. Az kalsın hardcore'umuz bitiyordu ya. Nasıl yapılıyor? Bir de yazsanıza. Arkadaşlar çok acıktım. Şimdi biraz çubuk yapacağım. Kazma yapacağım. Madene gideceğim. Burada hazır maden var. <laughs> Daha yeni gördüm. O madenden biraz taş kaçacağız. Kazacağız. Fırın yapacağız. Yemeğimizi yiyeceğiz. Ve arkadaşlar birinci bölümü bitireceğiz. Minecraft. Bu arada öbür Minecraft serisine ne oldu derseniz bok oldu. Bok oldu. Bildiğiniz bok. Bak. Neyse çok uzun olur. Şimdi sabaha kadar anlatırım. Neyse devam edelim. Arkadaşlar çok acıktım. Çok acıktım. Gerçekte de acıktım bu arada. <laughs> Kısa oldu. Abi o creeper nereden çıktı ya? Ha bu arada o neden bitti biliyor musun? Şimdi hatırlıyorum. Yağmur yağdı. Ya kimseyi hiç sevmiyorum.
Anne. Anne sen mi geldin? Ben geldim yavrum, ne oldu ki? Arkadaşlar şimşek yaptı. Şimşek. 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 Yaptık. Bunu yaptık. Çubuk yapacağız. Fırınımız nerede? Fırın. Al bakalım. Girdi. Tamam. Neyse o zamana kadar biraz düzenli yapayım. Neyse. Bitti mi? Aha olmuş. Bir tane vardı ya, tamam. Oh be arkadaşlar. Karnımızı da doyurduk. Neyse. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Ve bye bye. Bye bye. Bye bye. Bam bam.